Sakarya'nın ilçelerinde yetiştirilen, sağlığa olumlu etkileri dolayısıyla süper meyve olarak adlandırılan aronyanın hasadına başlandı. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Tarım Arazilerinin Kullanımının Etkinleştirilmesi projesi kapsamında Sakarya'nın on iki ilçesinde yetiştirilen meyveden bu yıl ortalama yüz otuz beş ton rekolte bekleniyor. Söğütlü ilçesindeki hasada katılan İl Tarım ve Orman Müdürü Asım Baş, hasadın üreticiye hayır ve bereket getirmesini temenni etti. Baş, gelecek yıllarda aronya için tesis yapıldığında rekoltenin daha da artacağını tahmin ettiğini dile getirdi.
Bölgede e, tesis yapımını kaldırabilecek şekilde bir üretim miktarının olduğunu ben gördüm. E, bunun işleme kısmındaki bir tesisi veya soğuk hava deposunu kaldırabilecek miktarda e, bir üretimin bölgede kümelendiğini gördüm. Bu da bizim açımızdan çok önemli bir veri. Bakanlığımızın kırsal kalkınma desteklerini öne çıkaracağız bu bölgede, bu konuda. İşte soğuk hava deposu ihtiyacından bahsedildi. Tesisteki bu, bu tarlada üretilen ürünlerin, bahçedeki ürünlerin işlenmesiyle ilgili bir takım makineden bahsedildi. Modernizasyonla ilgili bir takım şeylerden bahsedildi. Bunlarla ilgili hibe desteklerimizin hangi kaleme olursa olsun faaliyete geçirmeyi planlıyoruz inşallah.
Aronya yetiştiricisi Cihat Özlük de bu yılın kurak geçtiğini, aronyanın suyu sevmesi nedeniyle üretim aşamasında zorluk yaşadıklarını anlattı.
iki bin yirmi beş yılı çok kurak geçti. Bu meyve özellikle çok suyu sevdiğinden dolayı biraz zorlandık işin doğrusu. Bazı bölgelerde hatta meyvelerde çok kuruma oldu. Fakat bizim meyvelerimizin sulama sistemi iyi olduğundan ve suya özellikle Karadeniz bölgesinde olduğumuzdan dolayı suya ulaşımımız kolaydı. Meyvelerimiz gayet güzel, iri ve lezzetli olduğunu söyleyebilirim.
Sulama sistemi sayesinde güzel ürün elde ettiklerini aktaran Özlük, aronyadan sirke, reçel, marmelat ve pekmez özü yaptığını kaydetti.